Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün borcamda pasta hazırlayacağım. Onun için öncelikle kekimi yapmaya başlıyorum. 3 yumurta, 1 su bardağı toz şekeri köpürene kadar çırpıyorum. Şimdi sıvı malzemeleri ekleyeceğim. Yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt. Şimdi tekrar çırpacağım. En son kuru malzemeleri eledim. Hepsini bir kaba. Burada 2 su bardağı un, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 1 küçük pakette kakao var. Yani 2 yemek kaşığı diyebiliriz. Şimdi çok az düşük devirde çırpacağım. Büyük boy borcamı yağladım. Kek karışımını döküyorum. 180 derecelik fırında kürdan temiz çıkana kadar pişiriyorum. Kekimiz pişti, yumuşacık oldu. Şimdi üzerine hazırladığım kahveli süt karışımını dökeceğim. Burada 2 su bardağı süt var. 1,5 yemek kaşığı kadar da Nescafe. Kek dinlenirken kremamı hazırlamak istiyorum. Şöyle 2 poşet vanilyalı pudingi döküyorum. Vanilyalı puding. Dilediğiniz bir puding çeşidiyle yapabilirsiniz. 2 poşet pudinge 3 su bardağı süt koydum. Yani 600 mililitre. Öyle puding deyip geçmeyin. Piştikten sonra içerisine, evet Zeynep de var içeriden katılıyor <laughs> bana sağ olsun. Şimdi piştikten sonra içerisine labne, krem şanti ve tereyağı koyacağımız için pudingden çok daha başka bir krema olacak aslında. Şimdi karıştırarak pişirmeye devam edelim. Pudingi pişirdim. Gördüğünüz gibi normalden oldukça katı bir kıvamda oluyor. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar da tereyağı koydum. Onu da karıştırıyorum. Şimdi labne peyniri ekliyorum. Burada da 200 gram kadar labne peyniri var. Yani 3 yemek kaşığı diyebilirim. Tekrar karıştırıyorum. En son bir poşette toz krem şanti ekliyorum ve şimdi çırpacağım. İlk pişirdiğimde kıvamı çok katıydı ama eklediğim malzemeler sonucunda kıvamı çok güzel oldu. Şimdi üzerini düzeltiyorum. En son üzerine bolca kakao serpeceğim.
Şimdi tatlımızı buzdolabına kaldıracağım. Ben bir gece dinlendireceğim. Yarın sabah inşallah dilimleyeceğim. İsterseniz 3-4 saat sonra da dilimleyebilirsiniz. Tatlımız bir gece buzdolabında dinlendi. Şimdi dilimliyorum. Yani biraz dengesiz kestim ama ne yapalım, bu da böyle olsun. Şöyle ilk dilimimi çıkartıyorum. Borcam pastaları pratik ve bereketli olması açısından çok seviliyor. Bu da tam öyle bir pasta. Ben 35 dilim çıkardım ama daha küçük kesilip daha fazla da çıkartılabilir. Ama bu boylarda ideal. Böyle keki ıslak, üzerindeki krema çok hafif, yumuşacık. Çok lezzetli bir pasta oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi bir de yakından bakalım. Çok hafif, çok lezzetli bir pasta ve gayet de kolay bir şekilde hazırladım. İnşallah beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Bugünkü tarifimin de sonuna geldik. Yeniden yeni tariflerle görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.